Adı Bulut, 12 yaşında Bulut. Konuşma geriliği yaşayan özel bir çocuk. Büyükçekmece'de gittiği okulda iddia o ki beden öğretmeni tarafından feci şekilde dövüldü. Sebebi de öğretmenine gülmesi. Öğretmen demeye dilimizin varmadığı o şahıs ardından da küçük çocuğu güvenlik kulübesine kapattı. Samed ÖZTAYLAN ve Okan Yalçınkaya'nın özel haberi.
Beş parmağının izi çıkmıştı. Darp raporunda da zaten net bir şekilde bellidir. Bu nasıl bir hışımdır? Bu nasıl bir kin duygusudur?
Spor bitti. Biz de daha işte şey yapalım mı? Devam edelim mi diye. O da bana şey yaptım. Bak git seni döverim.
Sadece öğretmenine güldü diye tartaklandı, darp edildi. Öğretmeni tüm bunlar yetmezmiş gibi özel gereksinimli öğrencisini güvenlik kulübesine tehdit etti.
Benim çocuğum özel gereksinimli bir çocuk. Benim çocuğum konuşma geriliği yaşayan bir çocuk.
Korkunç iddiaların hedefindeki 12 yaşındaki öğrenci o şoku beden eğitimi dersinde yaşadı. O şiddeti tetikleyen basit bir soruydu.
Devam edelim mi? Hani şınav çekmeye vesaire gibi soru yöneltiyor. Buna istinaden de beden eğitimi öğretmeni oğluma git bak buradan seni döverim diyor.
Ben de güldüm ve gittim.
Şaka mı yapıyor sandın sana?
Evet.
Bulut 12 yaşında ve özel gereksinimli kaynaştırma öğrencisi. Okulda öğretmeniyle iddiaya göre gülümsemeyle başlayan tartışmada önce tartaklandı, ardından öğretmeni tarafından darp edildi.
Sonra öğretmen bu çocuk sorunlu mu diyor arkasından ve oğlumu tekrardan geri çağırıyor yanına. Yakasını sirkeleyerek oğluma tokat atıyor.
Konuşma güçlüğü çeken çocuk darp edildikten sonra aynı iddiaya göre bu kez de Büyükçekmece'deki okulun güvenlik kulübesine kapatıldı.
Kapıyı kapatıyor. Çocuğumdan duyduğum kadarıyla perdeleri çekiyor. Tahminimce 20 dakikaya yakın kalıyorlar.
Sonra bir kağıt aldım. Okuldan attıracağım, disipline göndereceğim. Bu tarz şeyler söylediler. Birkaç kötü şey de söyledi bana.
Sonra öğretmen pişman oluyor. Çocuğumun yüzüne soğuk su kompleksi yapıyor.
O günden bu yana 5 gün geçti ve Bulut hala okula gitmedi. Aile endişeli ve gerekli yerlere de şikayette bulundu. Şimdi tek istekleri o öğretmenin ceza alması.
Sınıfa çıktık. Orada işte herkese bağırıyordu.
O öğretmen o okulda olduğu sürece benim gönlüm asla rahat değil.